Öncelikle vallahi hoş geldiniz ya abicim. Vallahi çok mutlu oldum, çok sevindim. Bizim de bugün setimiz bitti. İadeyi ziyarette bulundular işte, sağ olsunlar. Ayaklarına sağlık. Sormak istediğiniz bir şey var.
Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni. Ninni masallarla dizlerinde uyut beni. Ey aşk vurur musun? Kor gibi durur musun? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın? Ey aşk sana geldim, al yine büyüt beni. Ben daha küçüğüm desem kıyar mısın bana, feryadımı duyar mısın?